Herkese YouTube kanalımızdan merhabalar. Bugün Bologna Üniversitesi'nin önünde CLABE bölümünün öğrencisi olan Bora ile beraberiz. Ona birkaç tane sorumuz olacak. Öncelikle merhaba Bora, birazcık kendinden bize bahseder misin?
Merhaba, benim ismim Bora. Ekonomi ve Business bölümündeyim şu anda Bologna Üniversitesi'nin. Ee,
Birazcık bize aslında bölümün içeriğinden bahsedersen çok daha güzel olur.
ben bu bölüme S A T ile başvuru yaptım. S A T ile başvuru yaptıktan sonra direkt kabulüm geldi ve buraya geldim. Bölümün içeriğiyle alakalı konuşmak gerekirse, bölüm şu anda İtalya'nın en iyi bölümlerinden biridir ve didaktik bir bölümdür aynı zamanda. Dersler çok yoğun olmamakla birlikte öğretici ve hayata paralel giden dersler aslında. Yani business ve ekonomi bölümünde okuyan birinin bu bölümden almak istediği her şeyi veriyor Bologna Üniversitesi bu bölümle birlikte. O yüzden de memnunum şu anda bölümümden.
Peki bize birazcık buradaki kampüs hayatından, international öğrencilerle beraber olan sosyal yaşantından bahsedebilir misin?
Tabii ki. Şöyle, üniversite zaten şehir aslında üniversiteye göre kurulduğu için, üniversitenin etrafına kurulduğu için ve üniversite aslında şehrin her tarafında olduğu için çok fazla bir öğrenci nüfusu var şehirde. Buna bağlı olarak, e, oturduğumuz kafeler, e, gittiğimiz eğlence yerleri vesaire olsun çok fazla international öğrenciyle dolu. O yüzden de sosyalleşmekte çok bir e, problem yaşamıyoruz. Aslında burası İtalya'nın diğer büyük şehirlerindeki gözüktüğü gibi değil. Daha küçük, kompakt bir şehir ve öğrenci şehri. O yüzden de adaptasyon sürecimde çok bir problem yaşamadım şehirde ve öğrencilerle.
Peki bu bölüme başvururken bir hedefin var mıydı? Yoksa hani bu bölüme başvurayım ondan sonra yükseğe devam ederim veya kafanda bir meslek var mıydı bu bölüme başvururken?
Buradan mezun olduktan sonra e, yüksek lisansa devam etmek istiyorum. Bu hem okulun prestiji hem de e, önümüze açılan opsiyonlar bakımından en doğrusu gibi gözüküyor benim için.
Peki Bologna Üniversitesi'ne nasıl karar verdin?
Şöyle aslında ben e, çok farklı, ya business ve ekonomiden çok farklı bir bölümde Sustainable Agricultural and Environment gibi bir bölümde okuyordum Milano'da. Fakat sonra bu bölümün bana çok uygun olmadığını ve bu bölümde okumak istemediğime karar verdim. Ve araştırmaya başladım. Başka bölümler ne olabilir, ne okuyabilirim diye. Ve benim için en uygunu, yani ilerideki düşüncem, ilerideki atılmak istediğim sektör ve kuracağım işle alakalı business ve ekonominin doğru olacağını düşündüm. Ve business ve ekonomi deyince de İtalya'da, her zaman İtalya'da okumak istemiştim zaten. İtalya'da akla ilk gelen üniversitelerden biri Bologna Üniversitesi. Özellikle bölümden dolayı, business ve ekonomi bölümünden dolayı zaten ikinci, birinci sırada galiba ya da ikinci sırada şu anda. Böyle gelişti her şey.
Peki Milano'dan Bologna'ya olan transfer sürecin nasıldı? Birazcık ondan bahsedebilir misin?
Aslında çok da zor bir süreç değildi. Aslında gözümde çok büyüdü, e, o transferi yaparken. Çünkü araya pandemi girdi vesaire vesaire, çok uzadı işler.
Ama e, oradaki kaydımı alıp sonra S A T ile birlikte oradaki e, bölümüme kayıt olurken ben I E L T S'li olmuştum. S A T'm yoktu o sırada. E, fakat bu bölümün S A T istediğini öğrenince S A T sınavına girdim. Sonucum geldiği anda oradaki eğitim kariyerimi bitirip buraya başvurumu yaptım. Buradan da kabulüm geldiği gibi zaten tekrar başladım.
Peki birazcık üniversite hayatındansa konaklamaya geçelim. Sonuçta üniversiteyi kazandıktan sonra burada yaşamak gerekiyor. Sen nasıl bir konaklama tercihinde bulundun?
Şöyle, aslında benim konaklama için çok bir e, araştırma yapma zamanım olmadı. Çünkü araya pandemi girdi. Ben ilk seneyi online bir şekilde Türkiye'den, İstanbul'dan doğru okumak durumunda kaldım. Fakat buradaki arkadaşlarımla konuştuğumda bana Student Oteli, The Student Hotel'i e, önerdiler. Onlar orada kalıyorlardı. Konaklama olarak çok da doğru bir tercih olduğunu, yani ilk seneden eve çıkıp bir yükün altına girmektense Student Hotel daha böyle otel tarzı, yurt tarzı bir yer olduğu için şu anda orada kalıyorum ve e, memnunum hayatımdan da.
Peki Bologna'ya gelmek isteyen diğer öğrenciler için tavsiyen neler olur?
Yani şöyle, aslında ben daha genel bakıyorum bu olaya. Biraz daha yurt dışında okumak isteyen öğrencilere tavsiyem ne olur? Önce e, okumak istedikleri bölümü ve okulu seçsinler. Daha sonra bu seçimleri yaptıktan sonra bir şehri gelmeden önce görme, yani okumaya başlamadan önce görmenizi ta- kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü bazısının bazısına uyuyor, bazısına uymuyor. Benim bir önceki üniversite hayatımda olduğu gibi yani şehir ve buradaki yaşantı çok önemli öğrenci için. Ama eğer Bologna'yı sevip okumak istediği bölümü de Bologna Üniversitesi'nde buluyorsa Bologna Üniversitesi çok doğru bir tercih üniversite için. O yüzden de yolları açık olsun. Ben çok memnunum hayatımdan buradaki. Herkese selamlar.
Verdiğin detaylı bilgiler için teşekkür ederiz. Detaylı bilgi için açıklama kutusunda bıraktığımız iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.